Kupayla döneceğiz. Başka hiçbir yolu yok, mazereti yok. Önce kendinize, sonra birbirinize inanın ve bu maçın önemini kafanıza çok iyi bir şekilde kazıyın. Başka hiçbir sonuç düşünmek dahi istemiyorum. Şans yanımızda olsun, yolumuz açık olsun.
Bugün sizden tek istediğim, tek istediğim savaşmanız.
All I want from you today. All I want. You fight today.
Savaşmanız, savaşmanız.
Fight, fight, fight.
100 üzerinden %10 verin.
You should give your 110%, 100%.
İstiyorsak kaybedelim. Sizinle gurur duyalım, olur mu? Let's fight. Keep the ball. You're the man.
Topa sahip ol.
This is your pitch. Be strong.
Sizin sahanız. Güçlü ol, kararlı ol, cesur ol.
Be brave. I'm proud of you and I mean it. And I love you and I will be with you all to the end.
Size gurur duyuyorum, sizi seviyorum.
Let's fight.
Destekleyeceğim.
Please. Okay? That's all I want from you. Believe in me because I believe in you.
Sizden istediğim şey bu.
I got your back.
Ben size inanıyorum, hepinize inanıyorum.
Fight, fight, fight.
Savaş, savaş, savaş!
Hepimizin bayramı olacak. Hepimiz sevineceğiz. Bütün Fenerbahçeliler bayram edecek. Bugün en büyük Fenerbahçeli yukarıda, en büyük Fenerbahçeli stat içinde, tribünde, ufağından büyüğüne kadar sizden bunu bekliyor. Bakın, mücadele etmezseniz kazanamazsınız. Tek şey mücadele etmek. Bunda. Hadi hepinize başarılar.